Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte squatsız, zıplamasız, hoplamasız bir kalça antrenmanı yapacağız. Kalçanızı ve bacaklarınızı çok güzel hissedeceksiniz ve evde istediğiniz zaman televizyonunuzda ya da telefonunuzda açıp yapabileceğiniz bir seri olacak. Hazırsak hadi başlayalım. Şimdi bu serimiz 4 hareketten oluşuyor. Birinci harekette ellerimi omuz genişliğinde yerleştirdim. Yaptırırken anlatmak istiyorum. Ayak parmak ucumu yere koydum ya. Bacağı kaldırıp diğer bacağımın arkasına yerleştirdim. Ve tekrar kaldırıp hop yerine geri koydum. Nefesini al ve başla. Yukarı ve ters yöne. Hop yukarıya. 1. Yukarı ve ters yöne. Hop yerine. 2. Nefes aldım. 3. Nefes aldım. 4. Nefes aldım. 5. Bak şimdi belini böyle böyle sallama, olur mu? Kalçayı sık iyice. 7. Hop yerine. 8. Hop yerine. Son 2 tane. 9. Hop yerine. Ve son kez. 10. Şimdi yukarıda lütfen kal. Karnını ve kalçanı sıkmanı istiyorum. Küçük küçük yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Serbest bırak. Çok güzel. Bacağını ve kalçanı hissettiğini düşünüyorum. Tam böyle yandığını. Derin bir nefes al. El bileklerini bir rahatlat. Çünkü yüklendiğimiz için bu sefer bileklerimiz de ağrıyor. Çok ağır hissettiğinde dirseklerin üzerine in, olur mu? İkinci hareketinde hafif çapraz döneceğim daha net gör diye. Nefes vererek yana açıldın. 1, 2 ve aşağı indin. Nefesini al. Başlıyoruz. 1, 2. Evet, hala aynı bacaktayım. 1, 2. Bu bacağı bitirip ondan sonra geçeceğiz. 1, 2. Yaparsın. 1, 2. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. Şimdi yukarıda kal. 10 tane. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Serbest bırak. Harikasın. Bir dinlendir. Biliyorum öbür kalçanı daha çok hissediyorsun. Muhtemelen. Bunu biliyorum. Bunun sebebi o kalçanın o arada seni taşıyor olması. Yani çok normal. Derin bir nefes al ve yüksel. El bileklerine daha fazla yüklenmek istemiyorum. Bu yüzden hemen ne yaptın? Sırt üstü döndüm ve yattım.
Hangi bacağını çalıştırdığını unutma, olur mu? Benim sağ bacağım aktifti. Kalçamı yavaşça yukarıya kaldırdım. Burada çift bacak geçebiliriz bence. Sağ bacak yerde, yani çalışan bacak. Diğer bacağım dizden bükülü yukarıya. Kalçam indi. Nefes vererek yukarı çıktı. 1. Kalçam indi. Yukarıya çıktı. Nefes al. Nefes al. 5. Bak inerken belimi bırakmıyorum. Kalçamdan kendimi yavaşça yere serbest bırakıyorum. Çünkü eğer böyle pat diye bırakırsam bu sefer belin acıyor ve ağrı oluyor. 9 ve biz bunu asla istemiyoruz. Yukarıda dur. Minik minik yukarı. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Harika. Bacaklarını bir salla. Hadi diğer bacağı da yapalım. Al nefesini kaldır. Omuzlarımdan destek aldım. Kollarımla kendimi ittim. Hop bacak değiştirdim. Kalçam indi. Nefes vererek çıktı. Aldım nefes. 3. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim sana. 4. Topuğun kalçana çok yakınsa dizin ağrır. 5. Bu yüzden buna dikkat etmeye çalış. 6 ve bu harekette çok zorlandığında şunu yapabilirsin. 7. Hemen çözüm geldi hocadan. 8. 9. Hadi minik minik 5. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Harikasın. Salla bacaklarını, arka taraflar inşallah yanmıştır. Şimdi bana doğru yavaşça dön. Hangi bacağını çalıştırdığını hatırlıyorsundur diye düşünüyorum. Benim yine sağdı, ben hatırlıyorum. Nefesini al. Karıştırıyorsan ikisini birlikte yapabilirsin. Sorun yok. Nefes vererek yana aç. Ve kapat. Bak tam 90'dan. 1, 2, 3, 4. Yatalım daha rahat olur. 5, 6, 7. Tüm kalçan çalışacak. Basenleri de hissedeceksin şimdi. 9, 10. Dur burada. Uzat bacağını bana doğru. İndir, çık yukarı. İndir, çık yukarı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2. Hadi yukarıda dur benim için. Küçük küçük yukarı. 1, 2, 3, 4, 3, 2, serbest bırak. Harikasın. Ters taraf. Derin bir nefes al. Hazır mısın? Başa dönüyoruz çünkü. Şimdi sol bacak çalışacak. Dirseklerimin üzerine, pardon ellerimin üzerine tekrar yükseldim. Dirseklerinizi böyle çok kitlemeyin, olur mu? Tam onu söyleyecektim, kafa gitti o arada. Nefesimi aldım. Çalışmayan bacağımı benim sol uzattım. Hop bacağımı bıraktım. Hop yukarıya kalkıp yerine koydum. Hop bıraktım. Hop yerine koydum. 3. Hop yukarıya. 4.
Yukarı. 5. Yukarı. 6. Yukarı. 7. Yukarı. Şu anda gerçekten kalçam bayağı acıyor. Özellikle tabii ki yerdeki. 9. Biz hoca olunca zannediyorlar ki bizimki acımıyor. Öyle bir şey yok. 10. Yani en azından benim için yok. Yukarıda kal. Harikasın. Küçük küçük vur bakalım. 2. Şunu yapma sakın. Lütfen. Bel sabit. Karın sıkı. 6, 7, 8, 9. Serbest bırak. Harika. Arkaya bir esnet, kalçayı rahatlat. Süpersin. Bileklerini rahatlat. Rahat yap istiyorum çünkü. Senin için döneceğim ben. Sen dönmek zorunda değilsin. Nefesini al. Yukarıya çıkıyorum. 2 tane aç kapa yapıp aşağı iniyorum. Hadi bakalım. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. Son 2 tane. 9, 9. Bileğin ağrıdıysa hemen in. 10, 10. Küçük küçük yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2. Bıraktım. İkisi birden çok güzel yandı. Al nefesini. Hemen sırt üstü dön. Bridge'ler var. Bir sağ bacak, bir sol bacak. Salla bacaklarını bir rahatlasın. Al nefesini, kaldır kalçayı. Çok güzel. Bu sefer solla başlayalım. Kaldırdık. Kalça indi. Nefes vererek hop yukarıya çıktı. 2, 3, 4, 5, 6, son 4, son 3, son 2, son, yukarıda dur, küçük küçük 5, 5, 4, it, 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 2, serbest bırak. Oh. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Bir şey olmaz. Hadi diğer bacak. Kalçayı kaldırdım. Bacağı sabitledim. Kalçam indi. 1, 2, 3. Hazır burada yatarken 4. Lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi, bak videolarımı beğenmeyi, en çok sizin beğenmenize ihtiyacım var. Neden biliyor musunuz? 8. Eğer şu ana kadar benimleysen ve bu videoyu yaptıysan benimle birlikte antrenman yapıyorsun demektir. Yukarıda kal. Küçük küçük. 1, 2, 3, 4. Serbest bırak. Oo, çok güzel çalıştı. Hadi bakalım. Dört ayak pozisyonu için hop yana döndüm. Kalça açış yapacağız. Yani istiyorum ki Sizler beni destekleyin. Çünkü benim için bu önemli. Nefesini al, yukarıya. 1. Sizlerin desteği olunca, 2 arkamda hissedince ben de daha çok üretmek, daha çok video çekmek istiyorum. 4. Hani şöyle düşünürken buluyorum kendimi. YouTube'a ne yapsam da acaba takipçilerime, öğrencilerime faydalı olsam. Bu yüzden sizin beni desteklemeniz beni çok motive ediyor. Yorumlarınız, işte paylaşımlarınız. Son kez yukarıda dur. Bacağı uzat. İn aşağıya, çık yukarıya. 2 yaparsın. 3. Bunlar beni motive edince bu sefer ben de daha çok video çekmek, daha çok sizlere destek olmak istiyorum. O yüzden lütfen hem alma verme dengesi için hem de yukarıda kal, kısa kısa. 2, 3, beni sevdiğinizden emin olmak için 6, 7, 8, 9, serbest bırak. Çok güzel. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Lütfen kanalı takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve bana sevginizi göstermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.